Merhaba. Burası Trabzon Köprübaşı. Seramik çalışmalarımız devam ediyor. Çok farklı ürünlerimiz var. Ben bunların tanıtımını yapmak istedim. Tabii fırın sürecine henüz giremedik. Sebebi ürünlerimiz kurumuyor rutubet sebebiyle. Biliyorsunuz Karadeniz hem aşırı yağış ve rutubet. Bu sebeple diğer çalışmalarımızda hep sıkıntı var. Şimdi yeni ürünlerimiz var. Örneğin şöyle bir kavanoz var. Kavanoz yapmışız. Güzel bir sapı var bu şekilde. Duş yapacağız. Boya ve fırına vereceğiz. Ve yeni bir 50 litrelik bir su kabı veyahut da bir küp. Çocuklar biraz yavaş çocuklar. Biraz yavaş. Elemanlarımız var şimdi burada. Elemanlarımız. Birazdan onları tanıştıracağım. Şöyle bir tasarımımız var yeni. 50 litrelik bir su kabı. Bir küp bu. Bunu tasarlamışız. Bunda işte yeni çamur halinde daha çok taze. Çok taze. Yeni yeni projelerimizden bir tanesi de bu. Buna çok değer veriyoruz. Şöyle içini de göstermiş olalım. İçerisine projektörü yaptık. Daha bu çamur halinde. Şimdi diğer ürünlerimiz kurumaya çok yakın. Boya safhasındaki ürünlerimiz bunlar. Çeşitli tasarımları tamamen kendimize ait. Bunlar fırın sürecine işte zımparalanacak şimdi. Zımpara sürecindeyiz. Bunlar derin rüdüş, zımpara, ondan sonra boya, fırın aşaması. Bunlar görüldüğü üzere nemini çekmiş. Artık bundan sonra zımpara, rüdüş, boya, fırın süreci. Bunlar çok taze. Bunlar daha yeni. Yeni tasarımlarımız bunlar. İşte buna şöyle bir mısır yapmışız. Tabii rüdüş yapıp boyanacak. Bunda bir kuş resmi var. Burada boya için tandeller var bu şekilde. Yeni çocuklar bas düğmeye basalım. Bu da yeni başka bir tasarım bu tasarım. Birazdan çalışma arkadaşlarımızı tanıştıracağım ben size birazdan. Bu gördüğünüz küp de yeni bir tasarımımız. Bu da 50 litrelik bir küp. Buna su için bir su kabı veyahut da sirke için bunu tasarlamışız. Buna bir musluk yeri var aşağıda. Musluk koyacağız. Tabii böyle işlemini dekoratif sarı bir musluk olacak. İçerisi de şu şekilde. İçerisi de.
Şimdi neden bu seramik, neden çamur işi dediğimiz zaman zaten evdeki ürünlerimiz, metal ürünlerimiz hepsi sakıncalı. Daha çelik ürünlerim, çelik tencerelerimiz, o kromlar, onlar bilimsel bir veri. Neydi? Demir eksikliği. Yemekteki demiri yok edecek, B12 kansere kadar varacak olan bir şey onlar. Hepsi zararlı. Onun için biz ne yaptık? Çamura dönüş yaptık. İşimiz çamurlardır. Şimdi ben genç arkadaş, komşularım ve arkadaşlarımı tanıştırayım. Evet. Ustabaşım. Tanı kendini oğlum.
Ben Alper Aksoy.
Alper Aksoy. Tanı kendini.
Ben Rahmet Eke.
Evet. Ne oğlum?
Ben Rafet Sancı.
Rafet Sancı. Evet. Abi, şimdi elemanlarım benim çalışırlar. Tamam oğlum. Gidin şu boyaları taşıyın bakayım. Hadi. Getirin oğlum boyaları. Hadi bakayım. Bütün çamurları, boyaları getirin. Şimdi benim elemanlarım var. Bu elemanlarıma işler veririm. Onlarla beraber bu projelerimizi yürütüyoruz. Yine bu başka bir çeşit küvecimiz bu. Bu işlemelerimiz bu. Geçen videomuzda bu bir vazoyu yapmıştık. Daha çamur halinde onun işlemelerini gösteriyordum. İşte onun son şekli budur. Son şekli budur. Görüldüğü üzere. Boyasını da yaptık. Boya da kendi ürünümüz. Ancak ne var bunda? Bunda bir eksikliği tespit ettik. Bu daha 3. sınıf bana göre, bizim şeyimize göre. Sebebi işlemelerinde bir şey yok. Derinlik yok. Sadelik. Ben bunun işlemelerindeki kalıpta değişiklikler yaptım ve şu tepsideki kalıptaki işlemelere dönüştürdüm. Ne yaptık? Kalıba müdahale ederek işlemeleri rötuş yaparak derinleştirdik ve bir tepsi yaptık bunun gibi. Daha kurumuş bu ancak fırın sürecinde ve bir de boya yapmışız bu tandellerden. Yine kendi boyamızdan yapmışız. Bu şekilde fırına hazır bu. Biraz daha rötuş yapacağız sağa soluna. Ancak orada gördüğümüz işlemeler burada görüldüğü üzere böyle net değil. Ne yapacağız şimdi buna? Buna bir rötuş yapacağız kendi. Yeniden şu kısım boyayacağız. Buna yani bazı değişiklikler yapacağız bunda. Görüldüğü üzere atölyem oldukça dağınık. Çocuklara yine iş verdim. Bugün pazar, çocuklar benimle bugün. Bu bizim işte bahsettiğimiz sirke küpü veyahut da su küpü veyahut da ayran yoğurt kabı. Bunlar eski, çok eski yıllarda bunlar hep vardı. Teknolojinin olmadığı dönemlerde, buzdolaplarının olmadığı dönemlerde bu vardı. Ne için bunu tasarladık? Mesela su için, sular hep plastik kaplarda, sağlıksız.
Alkali su değil, pH'si yüksek sular muhafaza etmek için böyle küplere ihtiyacı olduğunu düşünerek ben bunu hem böyle bir su kabı olarak tasarladım, hem sirke olarak, organik sirke, hem de işte yoğurt, ayran şeklinde veyahut da başka meyve saklama kabı, bir buzdolabı adeta. Bu şekilde tasarlamışız bunu. Bunun da bu yeni hali, bir başka versiyonu işte budur. Şimdi görüldüğü üzere daha bunlar ürünlerimizin çoğu rütüş safhasında, kuruyanlar ve zımbara boya safhasında sadece şu görülenlerdir. Dışarıda da var zaten, dışarıda bir kısım boyalı zaten kırmışlar sağını solunu. Onların bir kısmını yeniden yoğurduk ve şey yaptık, ürün haline getirdik. Şimdi şurada yine başka ürünlerimiz var. Yapım safhasında budur. Şimdi bu mikserimiz, bu bizim ana mikser motorumuzu ilkel bir şekilde böyle yapmışız. Buna bir kaynaktan aparat yapıp burada şey döner. İçeride çamur döner. Çamurlarımız içeride bu şekilde dönerek. Bir başka mikserimiz de buradadır. Bu genellikle boya için bunu genellikle kullanıyoruz. Boyayı işte beyaz sirkeyle 200 mikron şeklinde ufal incelterek boya yapıyoruz bununla beraber. Görüldüğü üzere atölyemiz oldukça dağınıktır. Oldukça dağınıktır atölyemiz. Hele hele bir masamız çok berbattır masamız. Çünkü elemanlarımız yetersizdir. İşte hep genç elemanlarımız olduğu için doğal olarak onlara da farklı işler veriyorum. Çünkü bazen de kovuyorum, kavga yapıyorlar. Yine atölyemizin diğer bölümleri burası. Diğer bölümleri burası. Alabildiğince dağınık. Şimdi tekrar atölyemizi şöyle tanıtıyorum. Dağınıklığı gösteriyorum. Burada boyalarımız var. İşte boyaları mikserde öğütmüş, 200 mikron haline getirmişiz. Çeşit çeşit boyalarımız, 7 çeşit boyamız var. Bazılarını kayadan ufaltarak yapmışız. Bazıları topraktan ufaltarak yapmışız. Şurada boyalarımız var. Yine burada diğer malzemelerimiz var. Şimdi benim burada bazı malzeme, örneğin şu kaplumbağa, benim yine bir öğrencim var, 9-10 yaşlarında Şeyma var. Şeyma gelir buna alır eline, oynar oynar, içi gider. İçi gider, gelir oynar oynar. Dedim ki Şeyma bunu sana vereceğim.
Ne zaman kalıbını alayım ondan sonra diyor. Ne zaman kalıbını alayım? Her gün Şeyma gelir bu kaplumbağalarla oynar ve bunu bekler benden. Şimdi buradan söz veriyorum. Şeyma hiç kalıp malıp olmadan şu kaplumbağa senindir artık. Şeyma gelir masamı düzeltir. Masa üstümü. Ondan sonra ufak tefek hediyeler veririm Şeyma'ya buradan. Harçlıklarını tabii veriyorum çocukların. Ancak çocukları en azından alışkanlık haline getiriyoruz. Çünkü bu projelerde bu çocuklara lazım. Zaten bu Güzel Sanatlar Akademisi'nde gittiği okullarda bu bir meslek. Yarın bu meslekte karşılaşacaklar. O sebeple burası bir altyapı. Bu atölye bir altyapı. Görüldüğü üzere diğer kalıplarımız var burada. Başka kalıplarımız var. Büyük küpler için yine aparatlarımız var. Mesela şu karşıda görüldüğü üzere bir aparatımız var. Büyük küpler için daha faaliyete geçmemiş. Burası da ben petek yaptım. Arı peteği yaptım. 2-3 tane. Onun için şu anda dağınık haliyle duruyor. Arıcılık zaten projemizin bir başka şeyi. Bu da eski bir çamaşır makinesi. Bunu çamur yoğurma kabı ve de bu da bir turner. Bu torna, çamur tornası, şu sıkma bölümü diye tasarlamışız. Atölyemizin son hali. Mesela şurada kuş figürleri var. Bunlardan bir tanesini bir küpe yapıştırdım. Gayet güzel de oldu. Bazı şeyleri deneyerek yapıyoruz. Ve de çok güzel sonuçlar ortaya çıkıyor. Ancak ne yapmışız biz? Doğaya dönüş yapmışız. Şimdi projemizin bir başka ayağı bu küpleri, bu küplerden 50 litrelik bu. Bundan arı kovanı yapacağım. Arı kovanı, arıyı kendi doğasıyla buluşturacağız. Arıyı kendi doğasıyla, yani çamur küplerle. Tabii fırında pişecek, 9 derece pişecek. Hatta içine sır koyup gıdaya, balı daha da organik hale getireceğiz. O sebeple bu çamur küpleri arıcılıkta kullanılma projesinde yine tasarımı bize ait, kendimize ait. Bunu da hayata geçireceğiz. Burada yine boyalarımız var. Kendi ürünlerimiz var, boyalarımız. Bunları öğüttüğüm boya sürecinde kullanacağız bunları. Şimdi görüldüğü üzere ben atölyemi böyle yakından tanıttım ve de kısaca anlatmaya çalıştım. Zaten bundan sonra fırın süreci ama bir türlü sıra gelmiyor. Neden? Ürünler henüz kurumuyor. Rutubet sebebiyle, rutubetimiz fazla. İşte şu gördüğümüz ne demiştik? Arı kovanı çamurdan yapacağız. Bunu işte bunun tasarımını yapmışız, kalemle yapmışız. Onu hayata geçireceğiz.
Bu da küp sapları yapmışız. Dekoratif işlemeli yapmışız. Bir ürün bulmuşuz. Onu almışız. Töküm kalıp yapmışız. Kalıptan sonra böyle sapları artık daha güzelleştiriyoruz. Yani <clears throat> Kalide'yi 4. sınıftı. Döndük Kalide'yi 3. sınıfa. 2. sınıfa da yaklaşmışız. Yani 1. sınıfa daha var. Fırın sürecinden sonra bir daha kalıp işlerinden sonra fırına geleceğiz. Ancak şu anda bitmiş haldeki şu gördüğünüz vazo ki onun o işlemeleri görülüyor. O işlemelerine müdahale edeceğim ve o işlemeleri oldukça güzelleştirip tekrar boyayacağız. Boyada zaten sıkıntıları ben görebiliyorum boyada. Gerisi fırından sonra bir daha boya vurulur. Ne demiştik? Şu kalıbı, şu gördüğünüz kalıbı bu tepsideki, şu tepsideki şu güzel görüntüye vereceğiz. Bu kalıba vereceğiz. Buna vereceğiz. Bu sebeple çalışmalarımız, seramik çalışmalarımızı hızla sürdürüyoruz diğer taraftan. Elemanlarımız yoktur. Çocuklar, komşu çocuklar vardır. Ancak Şeyma'ya bir müjde verdim. Kaplumbağa senin Şeyma. İlk geldiğin zaman ki Şeyma şimdi alır haberi. Çocuklara da söylememişim. Sadece gelir Şeyma. Şu benim masamı özenle temizler. Kaplumbağa elinde böyle içi gider böyle kaplumbağa. Şeyma 9-10 yaşlarında. Şeyma atom mühendisi olacağım diyor. Ben diyorum ona ki kara kabak mühendisi ol. Karabak, beyaz kabak yetişiyor bizde. Kara kabak yetişmiyor. Ancak kara kabak mühendisi istemiyor Şeyma. Yani iyi bir şey olduğunu düşünmüyor tabii. Mizah ya, espri yapıyor Şeyma'yla. Ancak şu masamın şu berbat dağınık halini Şeyma düzeltir geldiği zaman. Şimdi o kaplumbağa Şeyma'nın. Burada da onu söylemiş olduk. Evet, gördüğünüz üzere bu videoyu da bu şekilde sonlandırıyorum. Diğer aşamalarda görüşmek üzere. Teşekkürler.